Allah'tan korkun, Allah'a itaat edin. Sakın ha sakın itaat etmeyin. Kime? İsrafçılara itaat etmeyin. Yaşadığımız çağı herhalde en güzel ifade eden ayet desek hiç yanlış olmaz. İsrafçılara itaat etmeyin. Allah iktisadı emrediyor. Hocam bugün Müslümanlar olarak iktisatlı davranmadığımız için fakiriz. Enerjimizi yanlış yerlere harcadığımız için fakiriz. Kaynaklarımızı doğru kullanmadığımız için fakiriz. Yoksa ne silah yapacak imkanımız yok değil. Var. Pekalası var. Fazlasıyla var. Almanya'dan bir misafirimiz gelmişti buraya. Tekir'e, Tekir'de öğrencileri ziyarete gittik. Geldi böyle binalara baktı. Dedi buraya dedi gelip oturuyorlar mı buradakiler dedi. Dedik ya senede bir ay ya oturuyorlar ya oturmuyorlar. Hemen böyle önde kocaman bir bina var. Buranın dedi işte bahçesi, buranın sahibi ne kadar oturuyor burada? Senede bir ay ya geliyordur ya gelmiyor. Devlet dedi buna karışmıyor mu dedi ya. Devlet dedi niye müsaade ediyor? Bu memleketin sermayesi, bunu buraya yanlış bir şekilde yatırıp da bu betona para gömmesine neden müsaade ediyor devlet? Neden tedbir almıyor? Bizde dedi mesela gidip de böyle bir şey yapamazsınız. Devlet dedi ihtiyacınıza göre bir şey belirler. Bilmiyorum doğru mu yanlış mı? İhtiyacınıza göre bir şey belirler. O standartta yapabilirsiniz. Bu şekilde yapmanıza müsaade etmez diyor. İslam hukukunda var mı? Var. Devlet tedbir almak zorunda. Ha kimsenin malına karışmaz ama en azından bu bilinci öğretmesi gerekir. Küçüklüğümüzden, çocukluğumuzdan bize tasarrufun öğretilmesi gerekir. Kaynaklarımızın yanlış yere harcanmamasını öğretmesi gerekir. Rabbim inşallah kaynaklarımıza sahip çıkmayı nasip eylesin. وَلَا تُطِيعُوا اَمْرَ الْمُسْرِف۪ينَ. Rabbimiz diyor ki ey müminler, Allah'tan korkun, Allah'a itaat edin. İsrafçılara uymayın. Elbise konusunda moda diye size dayattıkları israfa ne yapmayın? Uymayın. Size bir israf dayatıyorlar moda adı altında. Modası geçti. Eskimemiş, daha giyebilirsin. Modası geçti. Bırakacaksın diyorlar. Yok hocam, bırakmayacaksın. Bugün yedin, yarın yemeyeceksin, çöpe dökeceksin. İsrafçıların yaptığı iş. Yok efendim. Muhafaza edebildiğin kadar muhafaza edebileceksin. Yiyeceğin kadar pişireceksin en azından. Olmadı, fazla oldu, muhafaza edeceksin o zaman. İsraf dediğimizde yüreğimizde bir korku olacak hocam. Yüreğimizde korku olacak. Allah bunun hesabını soracak bizden diye yüreğimizde bir korku olmazsa, bu malın hesabı sorulacak diye Allah korkusu olmazsa israfın önünü kapatamayız. Mümkün değil, kapatamayız. Onun için Rabbimiz bakın bu ayette Allah'tan korkun, Allah'a itaat edin, israfçılara itaat etmeyin diyor. Arkasından da müthiş bir şekilde konuyu, yani taşı gediğine koymak diyoruz ya. Bakın nasıl izah ediyor. Ellezine yufsidune fil ard ve la yuslihun. Çünkü israfçılar yeryüzünü bozgunculukla kuşatanlardır. Yeryüzünde bozgunculuğu yayanlardır. Fesadı yayanlardır. Onlar yeryüzünü ıslah etmezler. Sadece bozarlar. Hocam zaharal fesadu fil berri vel bahr. Karada ve denizde fesat çıktı diyor Rabbimiz. Bozgunculuk çıktı. Neden? Bima kesebet bi eydin nas. İnsanlar elleriyle yaptıkları için karayı ve denizi bozdular diyor. Hocam denizi bozduk ya.
Yere attığımız poşetler denizdeki canlıların ölmesine sebep oluyor. Bir belgeselleri izleyin, açın. Yere atılan poşetlerle alakalı belgeseller var. Açın bir izleyin. O canlıların ölümüne nasıl sebep oluyor? Toprağı zehirledik. Kanser dediğimiz bugün önüne alınamayan hastalık, toprakta attığımız o atıklardan dolayı toprak kanserojen madde üretmeye başlıyor. Bir taraftan atılan gübreler, neden? Daha çok üretmek için daha çok ilaç kullanıyoruz. Neden daha çok üretmek istiyoruz? Yetmediği için değil hocam ya. Bakın her yıl iki bin on iki yılından beri TÜİK'in açıklamaları var, raporları var. Türkiye İsraf Raporu. Türkiye İsraf Raporu. Bakın iki bin on dokuz yılı verilerinde Türkiye'de her yıl bir nokta yedi milyar ekmek, on sekiz milyon ton meyve ve sebze çöpe atılıyor. on sekiz milyon ton meyve ve sebze çöpe atılıyor. Yani daha çok ihtiyacımız olduğu için üretmiyoruz. İsraf ediyoruz. İsrafı kapatsak ürettiğimizin belki büyük çoğunluğunu da yurt dışına ihraç edeceğiz. Ya da en azından bu kadar ilaç kullanmayacağız. Çünkü çok üretelim diye kullandığımız her şey hastaneye fatura olarak tek tek ödememize sebep oluyor. Dünyayı kirlettik, doğayı kirlettik ve faturasını biz ödüyoruz. Ve Rabbimiz bize diyor ki Allah'tan korkun, Allah'a itaat edin diyor. Müsrifçilere itaat etmeyin. Çünkü bunlar yeryüzünde ne yapıyorlar? Bozgunculuk yapıyorlar. Yeryüzünü bozuyorlar. Kendi yapılarını bozuyorlar. Yerken bile israfçılara uymayın diyor Rabbimiz. Dikkatli yiyin, ölçülü yiyin, kararlı yiyin, faturayı gidip de başka yerlere ödemeyin diyor. Rabbim inşallah bizlere bu israf hastalığından kurtulmayı nasip eylesin.